Şimdi Phuket otobüsüne gitmek için evden çıktık. Couchsurfing'den arkadaşımla. Önce postaneye gideceğiz. Onun bir işi varmış post ofise. Sonrasında beni Phuket otobüsüne bırakacak. Öyle 14 saat yolculuğum var. Phuket bileti Bangkok'tan 1100 baht. 1130 baht hatta. Bence pahalı değil. 14 saatlik bir yolculuk için ben çünkü İzmir'den yolculuğa başlarken İstanbul'a 6 saatlik bir yolculuk için 450 lira civarında verdim. Ve sorun değil bence. Phuket'te yine Couchsurfing'de bir arkadaşımla 5 gün kalacağım. Öyle. Yani yaklaşık 20 kilo ağırlıkla gidiyorum. Öyle. Bakalım. Okey. Şimdi kapatıyorum. Zaten yolları gösterecek bir şey yok. Önceki videoda görmüşsünüzdür zaten. Of, düz geçit çıkacağız ya.
I can hold and you walk over there and we follow you later from the shop there.
No problem. It's okay. Her yerde ana cadde olduğu için üst geçitler de çok. Yoksa karşıya geçmenin imkanı yok.
Maybe bye bye there.
Ha?
Bye bye my power.
Aa, okey. <laughs> Anlamadım. Şimdi kapatıyorum. Önce postaneye sonra otobüse gideceğiz. Otobüsün oralara gittiğimde tekrardan açarım. Şimdi de postaneye geldik. Arkadaşın işi var demiştim ya. Couchsurfing'deki arkadaşım. Buradaki postaneleri göstereceğim şimdi. Çok çok bir fark yok. İnsanlar burada oturuyor. Burada da şey var. Otomat. Fiyatları göstereyim bakın.
Pepsi 7 lira, Fanta 7 lira. TL karşılığını söylüyorum. O da Sprite sanırım 5,5 lira. Nescafe 8 lira mı ne? Böyle. Schweppes 8 lira. Su. Su sanırım. Ya su pahalı biraz. Evet. Suyun pahalı olduğu doğrudur. Yani en ucuz su geçenlerde aldım. 3 TL karşılığı 6 baht. 10, 12 hatta 20 bahta kadar sular çıkabiliyor. Ama ben her zaman en ucuzunu alıyorum. Bulabildiğim en ucuzunu ve 7-Eleven'larda 6 bahta oluyor genelde ve burada 7-Eleven her yerde. Yani şöyle düşünün, Türkiye'de A101, BİM, Şok hepsinin 7-Eleven olduğunu düşünebilirsiniz o şekilde. Şimdi görüşürüz. Sonra tekrardan açarım. Şimdi otobüse bindim. Phuket otobüsüne. Ve sanırım Türkiye'deki bütün otobüslere bin basar. Çünkü göstereceğim size. Şöyle yandakinden göstereyim. Bütün koltuklar tek kişilik. Yani bir o tarafta tek kişilik kol var. Bir de bu tarafta tek kişilik koltuklar var. Size üşürseniz diye, soğuk olur diye şöyle bir battaniye veriyorlar. Sonra şuradaki tuşlardan aşağıdaki şeyi kaldırabiliyorsunuz. İndirebiliyorsunuz. Sonra koltuğu bildiğin yatak yapabiliyorsunuz. İleri gidiyor, şu an fark etmiyor olabilirsiniz ama şu anda kalkıyor. Beğendim. Nice. Evet. 14 saat sürecek. Arada çekerim. Bir tane mola var. Şu arkamda tuvalet var. Orası tuvalet. Yolda sanırım, emin değilim. Su veriyorlar, içecek veriyorlar. Belki yemek veriyorlar. Emin değilim. Buradaki Couchsurfing'den arkadaşımla konuştum ama. Sonra bir de bunun sebebi de şeymiş. İki büyük firma varmış. İki büyük firma kendi arasında yarıştığı için bu su verince diğeri de su vermek zorunda kalıyormuş. Bu yemek verince diğeri de yemek vermek zorunda kalıyormuş. Otobüsleri bu yüzden güzel yapmak zorundalar.
8, 9, okay?
Muavin.
Ticket 1 but stop ประจวบ free, okay? Right.
Right? Free?
คูปอง free.
Is there food free in our ticket? Beni çok umursamadı. Ama sanırım free yemek veriyorlar. Şimdi kapatıyorum. Kalabalık oluyor. Turistler biniyor bu arada Phuket'e. Evet. Zaten bu otobüsler turistler için, yani Phuket'e giden günde tek bir araç gidiyor galiba firmanın. Tek bir firmadan. Onda da turistler gidiyor. Çoğu zaman Avrupalı turistler. Çünkü bilet 1100 baht. Yerliler için birazcık pahalı. Turistler için ucuz. Evet. Ruslar gidiyor. Avrupalı da değilmiş, Rus. Görüşürüz. Merhaba. Şimdi ben Phuket'te indim. Yaklaşık 6,5 kilometre yürüyeceğim. Couchsurfing'deki arkadaşın evine. O bugün çalışıyor, akşam 7 gibi, yani buranın saatiyle akşam 7 gibi eve gelecek. Anahtarı falan bana bıraktı. Yürümek istedim çünkü birazcık Phuket'i göreyim. Bu arada bilmiyorum, videolarda Bangkok'ta çok araba var demiş olabilirim. Çok araba ve motor. Şöyle düşünün, burada o Bangkok'taki motorların 2 ya da 3 katı kadar falan motoru var. Bunun sebebini sorduğumda, Couchsurfing'deki arkadaşa sorduğumda hava çok sıcak. Genellikle araba ya da motor kullanırız demişti. Yani yürüyerek bir yere gidemezsiniz demişti. Şu an saat sabah 7.30 olduğu için çok sıcak değil. Ve benim yürüyüş mesafemi 1 saat 18 dakika olarak gösteriyor.
Şu an 6.3 kilometrem var. Öyle şu an yürüyorum yani. Yoldayken iki video yok, bir video attım. Bu akşam da sanırım bir video atacağım. Merak ediyorum. Phuket şu anlık, yani belki 500 metre yürüdüm. Şu anlık Bangkok'tan daha güzel duruyor çünkü Bangkok'ta inanılmaz bir şehir hayatı vardı. Phuket'te daha çok her yer yeşil diyebilirim. Yani şehrin içi bile yeşil. Hafif bir köy havası var ama henüz güzel yerlerine gitmediğim için. Öyle. Aha, kedi gördüm. Galiba kedi gördüm. Allah'ım. Tayland'da inanılmaz az kedi var. Bu arada belki bu Tayland'da gördüğüm 5. kedidir maksimum. Şimdi o kediyi sevmeye çalışacağım. Aha, tasması var. Korkma. Sevebilir miyim? Ay. Şimdi 7-Eleven'a geldim. Yiyecek bir şeyler alacağım. Bakalım.
Emin değilim. Hamburger mi alsam? Börek tarzı bir şey mi alsam? Emin değilim. Ama sanırım bundan alacağım iki tane. Spicy chicken burger with mayo sauce. Bir tane alalım bundan. Bir tane de içecek. Evet. Meyve suyu varsa meyve suyu alacağım. Süt mü bu meyve suyu mu anlamıyorum ki. Şu çok güzel. Bundan alabilirim. Bu ne? Blueberry flavor. Temba. Var. Bu jel bu arada. İçecek değil. Bunu tatlı niyetine aldım. Bir de çikolata falan alalım. Aha. 2,5 lira. Wafer ne ya? 3 lira bu. Bunu alacağım. 6 baht bu da. Evet. Bunları alacağım. Noodles. Noodles. Şundan emin değilim ya. İçecek alsam mı almasam mı? White Origin. Şöyle 10 bahta bir içecek bulursam alacağım. Aha. O ne? Şimdi geçenlerde Red Bull'un saçma sapan bir içeceğini aldım. Rezalet. O yüzden içeceklerine çok güvenmiyorum.
Emin değilim. Şu 12 ama cam şişe olduğu için alasım gelmiyor. Ağır. Aha, ananas mı bu? 13 baht. Bu da mı jel ya? Jel bu da. Abi lütfen bir şeyleri jel yapmayın artık. Üzüm suyu 20 baht. 12 baht. Neyse 18 baht alacağız. 10 lira o da. 10 lira vermeyeceğim. Neyse. Almayacağım yani. Bak. Meyve suyu varsa meyve suyu alırım. Yoksa almam. Bunlar altılı. Bunlar jel. Almayacağım. Can you take it? How much is it? I don't know. Is this? Yeah. Isıtacak şimdi. Mikrodalgada ısıtıyorlar. This is... Ya, okay. 1 lira vermişim. Mikrodalgadan çıkartıyor şimdi. Mükemmel. Direkt alıyorsun. Soğuk alıyorsun, ısıtıyor. Ya, okay. Thank you. Kapın kap. Şimdi ben yaklaşık 7 kilometrede yürüyorum. 6,5 kilometredir yürüyorum. Ve inanılmaz da acıktım. Bir yerde durup şu sıcak hamburgeri bir gömmek istiyorum artık. Yani yemek değil, gömmek. 14 saattir bir şey yemiyorum. Toplamda 50 baht falan verdim. 25 TL.
7 dakikalık yolum var ama şimdi yolda yiyeceğim hamburgeri soğumadan. Gerçi hava da yani kaç derece? Şu an 26 derece ama tabii 6,5 kilometrede yürüdüğüm için bana 40 geliyor. En az 40 yani. Neyse kapatıp şunu yiyeceğim. Sonra eve gelmeden tekrardan kamerayı açacağım. Görüşürüz. Duygu sömürüsü kimi? Yiyecek mi? Kedi her yerde kedi ya. Vallahi. Aa. Yedirtmediler burada duygu sömürüsü. Oturduk yerden yiyecektim ama. Hı? Hı? Benim gözünü seveyim. Ama yemem lazım şimdi. Sen toksundur ya. Ah, ketçap yiyeceğim mi? Ketçap mayonez. Neyse ben yiyeceğim şimdi. Hadi görüşürüz. Yedik şimdi biz beraber. Değil mi? Şimdi bu jeli içeceğim. Bu jel arkadaşlar. Burada meyvelerin yani jellerini yapıyorlar içeceği yerine. Açayım şimdi. Bir dakika. Şöyle yapalım. İleride ördek gördüm. Sırf ördekler için kamerayı açtım ha. Bu arada Bangkok inanılmaz gürültülüyken Phuket'te resmen huzura kavuştum ya. Ördekler saldırmaz değil mi? Vay. Yavrusu da var. Vallahi saldıracak gibi duruyor. Biraz uzaktan geçeyim. Aa, adama saldırıyor. Ben şöyle uzaktan geçeyim. Ah. Ne yaptık lan? Kış kış. <laughs> Adama saldırıyordu, ben de yolun karşısına geçtim ya. Sırf onun için kamerayı açmıştım. Neyse sadece 4 dakikam kaldı. Oh, çok yoruldum. Şimdi kapatıyorum. Her şey ördekler içinde. Aa, sokağa kaçırdım ya.
Neresi? Burası mı? Hayır, bilmiyorum. Burası galiba. Güvenlik falan yok. Site gibi bir şey sanırım burası. Ve evet, burada turistler dolu. Her yerde de bundan var. Bakın. Millet içecek bırakmış buraya. Küçük tapınak gibi bir şeyler. Kokonat bırakmışlar. İçecek bırakmışlar. Fanta, kola. Böyle bir şey. Neyse. Oh, düşüyordum.